Tamamdır. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yayınımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Yenilmiş bir yayına. Evet, haydi bakalım. Yenildik. <laughs> Neyse, biz noob olduk. Biraz yenilmiş olduk. Alipsem hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. E, P U B G Manya, Alipsem hoş geldiniz. Ee, evet, e, öyle devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. E, Alisam hoş geldin Elif e, Aktaş. Evet, şöyle devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Hayatımızın yenilmesi oldu belki de. Alisam hoş geldin Kerem Lafçı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Ne güzel yenildik ama. <laughs> Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, şöyle devam ediyoruz. Ee, klana davet et abi demişti. Klanda elli level bir K D'si, elli level bir K D'si alıyoruz arkadaşlar. elli level bir K D üstü aldım. elli level bir K D üstü. Ben sanki Samet'i klandan attım diye hatırlıyorum. Sanki daha önceden. Ama neyse, hadi aldım. Alisam süper yenildiniz demiş. Evet, Alisam hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Hepiniz yayınımıza. Ee, evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nasıl yenildiğimizi ben bile hatırlamıyorum. <laughs> Neyse, Alisam hoş geldiniz. Alisam hoş geldiniz. Klana davet et demiş. Başlık yanlış demiş. Ne yazmışız başlığa? E, turnuvadan elendik. Zula canlı yayın abone ol ismi çıksın. Doğru değil midir? Doğrudur bence. Turnuvadan elenmedik mi? <laughs> Turnuvadan bence gayet de net bir şekilde elendik yani. Evet, haydi bakalım. Turnuvadan gayet net bir şekilde elendik mi? Elendik. Evet, Reko demiş. Şöyle devam ediyoruz açı dediğimiz gibi. Bir yer ölüm maç atalım, gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar dediğimiz gibi. Ee, şu şekilde e, gelenler gelsin. E, davet ettik. E, patates olduk. Alisam hoş geldiniz arkadaşlar. Takım oyunu olmadı. Kanser olma challenge olduk. Neyse, sıkıntı yok. Alisam hoş geldin. Muhammed Akın hoş geldiniz. Ne güzel eğlendik ama ya. Belki istesem bu kadar eğlenemezdik ya dediğimiz gibi. İstesem bu kadar eğlenemezdik. <laughs> Neyse, çok kötü oynadık. Abi rekodu yüzde sekiz ümitimi alır mısın demiş. Şu anda şey yapıyoruz. Ölüm maçı videosu. Hadi chat'e başlat yazayım. Herkese başlata bassın. Aynı anda aynı maça girelim. Ne güzel yenildik. Başlık yanlış demiş. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Turnuva canlı yayını dedik ama patates olduk bence. Patates canlı yayını diyelim. Neyse, şöyle devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, ne güzel yenildiğimizi ben bile size tarif <laughs> edemem. Neyse, sıkıntı yok. Ee, evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. Tamamdır. O olsun, eğlence her şeyden <laughs> önemli tabii ki de. Süper yenildiniz demiş. on sıfır yenildik arkadaşlar. on sıfır. Neyse, chat'e ben başlat yazayım, aynı anda başlayalım. Bari şu rankı tutalım, belki sonraki turnuvalarda şey yaparız. Başka turnuva var mı gerçi ona bakıyorum. O iptal eden kimse onu klandan atıyorum. Kim o iptal eden? İptal edeni söyleyin. Flex sen misin Pit misin? Onu klandan atıyorum. Ee, e, galiba Pit yaptı. Pit'i klandan atıyorum. Haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. Pit hazır geri çekti.
Ee, evet şöyle devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Tamam, yeni maç girelim. Ee, şu şekilde arkadaşlar dediğimiz gibi. Haydi bakalım devam edelim. Öyle demek istemedim, yok yanlış anlama demiş. Yok sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi chat'e ben başlat yazıyorum, aynı maçı bir daha girmiş olalım. Sıkıntı yok şu şekilde. Yenildik, yenildik. Evet. Evet, daha daha nasılsınız arkadaşlar? Ee, evet, hayatımdaki ilk turnuva deneyimi. Yenildik.
Rakip takımı yok et.
Haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. Aleyküm hoş geldiniz. Turnuvadan eğlendik arkadaşlar. Ee, bir önceki en turnuva yayınıydı. Oynatma listesini isteyenler bulabilir. Hatta şarkıyı kapatayım. Yenildik. Bayağı güzel yenildik. on sıfır yenildik.
İki kişi.
Hayatımızın yenilmesi oldu. Ne diyeyim yani.
Üç kişi.
Aleyküm hoş geldiniz arkadaşlar. Aleyküm hoş geldiniz hepiniz oyunumuza.
Kasap.
Büyük oynadınız veya demiş. Evet haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. İşte bu yüzden daha iyi kişiler almak istedim. Ben, ben, ben bile iyi değildim. Dedim ya ben size. O yüzden ben daha iyi kişiler almaya çalışıyordum. O yüzden hani elli level üstü dedim. Ben bile kötü oynadım. Hangi map'ti demiş. <laughs> Düğün salonu. Bir daha düğün salonu haritasını sevmiyorum. Evet, bir daha düğün salonu haritasını sevmiyorum.
Tam kafadan.
Evet. Evet haydi bakalım devam edelim arkadaşlar.
Tam kafadan.
Kendime biraz daha iyi yapmam lazım. Çok kötü oynadığımızı varsaydık. Hangi map'te demiş, devam ederiz. Ben o yayında yoktum ondan soruyorum demiş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yenildik, yenildik, yenildik. Neyse.
İki kişi.
Abi bizim takımlara niye hep böyle kişiler geliyor? Haydi bakalım devam edelim.
Üç kişi. Tam kafadan.
Sağ Alisam yeni desenler güzelmiş. Evet güzel. Alisam hoş geldiniz arkadaşlar.
Tam kafadan. İki kişi.
Neyse. Hay Alisam hoş geldiniz arkadaşlar <laughs> dediğimiz gibi. Ne kadar da noob oynadık abiler. Evet. Öldük. Alisam hoş geldiniz arkadaşlar oyunumuza.
Ben geldim de Zula yüklü değil demiş. Ben gelirdim demiş. Format geldi. <laughs> Oynat aga be aga be. Neyse her neyse sıkıntı yok arkadaşlar dediğimiz gibi. Turnuvadan net bir şekilde elendik. Olsun, sıkıntı yok. Net oldu. <laughs> Vallahi net tam. Bu arada benim yayınım gözükmüyor mu? Benim yayınım gözükmüyor herhalde. Ara, aratma butonu gözüküyor mu? Benim yayınım neden gözükmüyor? Bana mı gözükmüyor sadece yoksa herkese mi gözükmüyor? Ben onu anlamadım ama benim yayınım gözükmüyor. Size gözüküyor mu her şey Zula canlı yayın yazınca? Evet gözüküyor mu? Gözükmüyor. Evet niye gözükmüyor arkadaşlar? Ben anlamadım. Neyse her neyse Alipsem hoş geldin. Turnuvada on sıfır mülk demiş. Evet boş yerin. Öyle bir turnuva olmadığını varsayıyorum. Artık yeni turnuvalara kaldık. Neyse. S K oynuyor. Aa, kaç K istiyorsunuz demiş. Haydi bakalım. elliler bir kalpsin klanı alıyorum arkadaşlar o şekilde. Bizim takımda altıya on giden var aga be. Neyse. Oha ben de kötü oynadım. Neyse. Evet. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Reko Zümrüt demiş. İyi güzel. Abiler ben kötü oynadım. Neyse.
İki kişi.
Ama mülk oynadınız ona sıfır demiş. <laughs> Haydi bakalım devam ederiz. Bir el bile alamadık. <laughs> Evet alamadık alamadık. Vallahi ona üzülüyorum. Bir el alamadık. Videom nasıldı demiş. A B kırk elli noktasında yer alır mısın demiş. Haydi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar.
Tam kafadan.
Evet. A doksan yedi kill. Hemen hızlı bir kill daha alalım. Hadi hadi haydi. Helal olsun.
Maçı kazandın.
doksan dokuza yüz. <laughs> Evet doksan dokuza yüz iyi iyi başarı evet. E, bir buçuk K demiş. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Evet kırk levelin demiş. Şöyle elli ayrı kalsın kullanıyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Ben bir sene daha söylerim mülk oynadığınız her gün on sıfır hatırlatacağım demiş. İyiymiş. elliler bir kadro arkadaşlar dediğimiz gibi. Abi aynı odada değil. Onu ben de biliyorum aynı odada olmadığımızı. Çünkü bir oda iptal etti. Pit onu direkt klandan attım. Mükemmel S-Force takımı olmaz <laughs> sıfır. Abiler ablalar. Bu arada benim yayınım niye çıkmıyor arkadaşlar? Evet, aratma butonuna yazıyorum, benim yayın çıkmıyor. Sizde de çıkıyor mu? Sizde çıkıyor mu arkadaşlar? Aratma butonuna yayını yazıyorum, çıkmıyor. Nedenini bilen var mı? Evet, sadece bizim aboneler izliyor. Yayını arat, aratma yerine yazıyorum, çıkmıyor. Bilen var mı? Bilen var mı? Bilen var mı? Size çıkıyor mu? Sizde çıkıyor mu? Bende mi çıkmıyor sadece? Size çıkıyor mu arkadaşlar?
Sizde çıkıyor mu? Evet. Bekle, başlığı değiştir demiş. Başlıkta ne yazıyor ki? Ne?
Bir saat çek de ondan sonra bir şey yapalım.
Tamam, hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Ben hep bende çıkıyor demiş. Alif'e hoş geldiniz.
Turnuva yayını da böyle. Turnuvaya herkes gelir yayına. Turnuva.
Az, turnuva yeni değil bu şu anda.
Olsun öyle de.
Öyle demiyorum, ben insanları kandırmayı sevmiyorum. Çete başlat yazdım, herkes başa bassın.
Tamam. Bir saat sonra şu ödevi yapacağım.
Turnuvadan neden eğlendiniz? Yenildik çünkü. <laughs> on sıfır. on.
Ben, ama ben dedim ilkinde arkadaşlar, sabah dedim o bir yer bile alamayacaksınız dedim, içime doğdu demek.
İnsanlar üç el öne çıkıyor, biz daha e eğleniyoruz. Ben onu anlamadım.
Alakası yok, siz oynamayı bilmiyorsunuz. Adamlar da o kadar iyi oynayamadı bence. Siz, siz hiç iyi oynayamadınız.
İşte görsel atmışlar, görsel.
Hepiniz kötü oynuyorsunuz. Anlamıyorum. Böyle şey olacağını bilsen hiç katılmazsın. Rezil olmaz.
Evet haydi bakalım devam edelim arkadaşlar.
Neyse abi biraz rezil oldunuz mu?
Ne rezil abi, sen de çok taktın.
Neyi taktın?
Aşırı takıyor.
Nasıl takıyorsun? Rezil oldunuz.
Ne rezil abi.
Turnuvada en kötü sonuç belki de sizin. Rezil oldunuz.
Ya ne rezil abi, çete başlat yazan herkes başa bas.
on sıfır ne? Bari bir yere alaydınız.
Abi hazır verin, abi hazır verin, abi hazır verin.
on sıfır diyor.
Ya abi.
E ben de girsem bir anlamı ya, ya, yine aynı skor olurdu.
Abi hazır versen Samet niye geldin o zaman?
O kadar oynayanınız var. Ben de girsem yine aynı skor olurdu.
Aruşen etme o demiş. Haydi bakalım devam edelim arkadaşlar dediğimiz gibi.
Alperen bir şey bir saat sonra alacağım, tamam mı?
Niye?
La şu bir ödev falan var ya, onları araştıracağım. Bilgisayar bir sürü şey falan. Slide mlide şeyleri falan. Gidecek salı günü. Mecbur yani. Zaten yayın da izlenmiyor, az izleniyor.
Yayın çıkmıyor ekrana. Yayın önerilenlere çıkmıyor. ZULA canlı yazınca. Neyse.
E, e, demin kapatmasaydın çıkardı, kapattın ya.
Hala. Okusana demiş. Bu arada ben o günün bağışı yerini e, birazdan size, size kendi adıma yazacağım, gönderme demiş. Evet haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi.
Benim linki at da izlesinler abi.
Ne link?
Son videom.
Ne yapacaksın? Boş.
He? Bir at da.
Dandik video.
La olsun bir izlesin.
Dandik video ya.
Yoksa izlemedin ki.
Bu arada ses fazla, oyun sesi dur.
Arkadaşlar bu linkten izleyebilirsiniz. Furkan Çağlar yeni videosu.
Bu muydu? Kanalın linkini attım, oradan videoyu görürler.
Aynen son videomuz.
Tamam ya, bence kapatalım da. Yayını. Bir saat sonra kapatalım, tamam mı?
Haydi bakalım.
Boş boş oyna artık, bir anlamı yok. Burada birinci olsan ne?
Tam kafadan.
Orada olamadıktan sonra.
Abi bir dahakine katılırız artık.
Burada öldürme, orada niye öldürüyorsun?
İki kişi. Tam kafadan.
Ha? Ya abi buradakiler kolay. Evet haydi bakalım devam edelim aşağı. Ama burada vuramayanlar bile var mesela.
Kolayla alakası yok.
Ha? Burada vuramayanlar bile var.
Kolayla alakası yok. Siz, e, sen direkt adamın şey düğün salonunda açık alana dağılıyor.
Ne?
Çok yanlış oldu.
Açık alana mı dağılıyoruz? Ne alakası var? Sen sanki biliyormuş gibi konuşuyorsun da sadece. Açık alana dağılıyorsun deyip duruyor bir de.
Tam kafadan.
Abi arkadaymış adam. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz yayınımıza. Elendik turnuvadan. Evet abonelikten çıktım ya demiş. Canı sağ olsun arkadaşlar dediğimiz gibi. Haydi bakalım. Neden çıktınız onu bilmiyorum ama canınız sağ olsun. Ee, dediğimiz gibi. Evet. Bir şey yazıyorum okumuyorsun demiş. Bak yüz bin kere yüz on milyon, milyon kere söyledim. Bizim kanalımızda alt tire nokta gibi şeyler yazınca otomatik olarak siliyor, kanalımızda sıkıntı var.
Tam kafadan.
Instagram'ın bu dersen, bir link atarsan, bir Discord link atarsan, bir şey yazarsan siliniyor. Ben de o yüzden onu anlatmaya çalışıyorum ama çok şey anlamıyor. Ben de ne diyeyim yani, İstiyorsan çıkın canınız sağ olsun. Hiç, şu an senin yorum yazdığını ben görmedim. Hiçbir yorum yazmamışsın Amasya'da oyunda. Cevap vermiyorsun diyorsun ama hiçbir yorum yazmamışsın.
Yayın yapacağım.
Adamlar çok güzel yendik ya demiş. Evet, çok güzel yendik adamları. Evet.
Aman da diyorum o zaman.
Ve daha güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Adamlar çok güzel yenildik arkadaşlar dediğimiz gibi. Haydi bakalım devam edelim. Haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. Evet devam ediyoruz aşağı dediğimiz gibi.
Tam kafadan.
Dokunulmazlık. Patates. Evet neyse adamlar. Neyse arkadaşlar haydi bakalım. Zula canlı yazınca benim yayınım çıkmıyor arkadaşlar. Bunun nedenini bilen var mı? Bunun nedenini bilen var mı? Yok galiba. Neyse. Çıkıyor mu arkadaşlar? Bende niye çıkmıyor? Bıçak atacaktım olmadı. Neyse sıkıntı yok. Bu arada çok kötü oynadım. <laughs> Evet formumda değilim. Evet kötü oynadım. Psikolojim bozuldu. Psikolojim. Neyse. Kerem Akman hoş geldin. Kral başka oyunlar oynarsanız Zula eski demiş. Yok Zula güzel oyun. Niye eskisi? Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Artık başka oyunlar oynasan demiş. Şöyle devam ediyoruz aşağı dediğimiz gibi.
Tam kafadan.
Arkadaşlar benim yazdıklarım gözüküyor mu demiş. Gözüküyor. Şu e, yok gözükmüyor. Şu an yazdığın gözüküyor diye önceki yazdıkların gözükmüyor. Bak dediğim gibi Instagram bir <coughs> falan filan bilmem ne yazarsa siliniyor. Ve mesela benim Instagram Alperen alt tire alt tire nokta hashtag işaretini kullanırsa otomatik olarak siliyor bir kelimenin arasında. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Bir kelimenin arasında bunu koyarsan siliniyor arkadaşlar. Benim kanalda sıkıntı var. Evet düzelmedi bir türlü. Benim kanalda sıkıntı bir türlü düzelmedi. Evet. Pis özelliklerini kanka demiş. Arkadaşlar neyse şöyle devam edelim de.
Temiz iş. İki kişi.
Evet bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar dediğimiz gibi.
Tam kafadan.
Sistemde kanka diyor pis özelliklerine şöyle devam ediyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi. Onu söyleriz de her neyse şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu yayınımızın sonuna gelelim o zaman dediğimiz gibi. Hadi bu yayınımızın sonuna gelelim. Zaten yayını önermiyor. Yayını önermiyor arkadaşlar maalesef. Bence bu yayınımızın sonuna gelelim dediğimiz gibi. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Maçı kazandın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz arkadaşlar dediğimiz gibi. Ee, hoşça kalın. Normalde abone olma şeyini böyle yapmıştım. Neyse sıkıntı yok, zaten abone olan da olmamış. <laughs> Bir şey fark etmedi. Ses olmasın diye ama pek de önemli değildi zaten. Surprise diyelim. Ee, evet şöyle devam edelim arkadaşlar. Bunu koyalım.
Tamam, şimdi daha güzel. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar dediğimiz gibi. Evet. Şuradan mesela bir yerlere girelim. Login diyelim. E, para kazanma açık mı? Açık galiba. Hayır kapatma, sürprizi kaçırıyorsun demiş. Sonraki yayında sürpriz yaparsın. Boş ver. Evet. Sonraki yayında yaparsın. Önemli değil. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle devam ediyoruz aşağı dediğimiz gibi. Al. Şuradan da test surprise yapalım. Surprise diyelim. Ee, oradan bunu hangisiydi?
Abone oldu.
Bu ne <laughs> abi? Bunu niye koymuşuz? Abi! Abone şarkını değiştireceğim mi? Tamam. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar dediğimiz gibi. Haydi bakalım, şu şekilde ayarlamalarımızı da yaptığımıza göre bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyelim. Görüşmek dileğiyle. Eğer sıkıntı var senin dediğin gibi, eğer sıkıntı var senin dediğin gibi abone oldum tekrardan demiş. Ha cidden sıkıntı var. Ay yazayım bak, ben, ben yazıyorum. Bak mesela ben yazıyorum. Alperen. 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 Yazamıyorum. Yazmayı unuttum. Alperen alt tire Caglar hiç yazıyorum. Yorumum bakalım yaz, e, ekrana çıkıyor mu? Mühendisler çözecekti. Güya demek de çözecekti ama çözemediler. Örneğin Discord, Discord nokta G G yazıyorum. Dur yazamadım. Discord nokta G G yazıyorum. Bu çıktı mı? Bu çıktı. Bak bu çıktı ama Discord linkini atınca, direkt bir normal link atınca onu bir deneyelim şimdi. Discord'umuzun linkini atıyoruz arkadaşlar. Onun linkini atıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Bunu Discord'umuzun linki çıkmıyor ekranda arkadaşlar. Mesela Discord linkini atıyorum, çıkmıyor dediğimiz gibi. Bazı sıkıntılar yaşanabiliyor maalesef. Evet, o şekilde dediğimiz gibi. O zaman bir sonraki oyunlarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar dediğimiz gibi. Alisam hoş geldiniz hepiniz yayınımıza. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet, hadi görüşürüz dediğimiz gibi. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın, sonraki yayınlarda görüşürüz.